Değerli başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, burada medya mensupları arkadaşlarımız da var. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İlk önce burada yani Yalçın Başkanım, Burak Başkanım, Ufuk Başkanım, bütün salondaki iş sahipleri ve yöneticiler ve çalışanlar. Sizlerle büyük bir gurur duyuyoruz, onu söylemek isterim. Bu şu, aslında değinildi ama bence araç dışarıda gördüm, treyler hakikaten afet sonrası kullanılmak üzere son derece önemli ama geçirdiğimiz afetleri siz olmasaydınız bu kadar kolay üstesinden geleceğimiz afetler olarak görmüyorum. Nereye gidersem gideyim, ben depremde Allah bir daha yaşatmasın, bölgeye defalarca gittim. Hatay'a gittiğim zaman, Kırıkhan'a gittiğim zaman, Pazarcık'a gittiğim zaman tam merkeze deprem bölgelerinde hep bizim treylercilerimizi, bizim otomotiv sektörümüz, bizim kamyonlarımızı, bizim tırlarımızı sizlerin o ölçeği olmasa hep gördüklerim bunlardı. O ölçeğe eğer biz ulaşmamış olsaydık Türkiye olarak böyle bir şeyi götürmemiz, yardım götürmemiz, yolcu götürmemiz, iş makineleri götürmemiz, ondan sonra orada hafriyat yapmamız falan mümkün değildi. Şimdi sizlerle beraber gerçekten çok zor günler geçirdik. Burada moralimizin bozulduğu zamanlarda oldu, iyi olduğumuz zamanlarda oldu. Ama ben şunu görüyorum, sektör olarak bu salondaki arkadaşlarımız yöneticisiyle, işvereniyle, işçisiyle her zaman bütün sıkıntıları aşma konusunda el birliğiyle çalıştılar. Hala da çalışmaya devam ediyorlar. Bu bir gururdu. Çünkü Türk otomotiv sanayinde, treyler sanayinde, burada ağır taşıtlarda bu ölçeklere ulaşamamış olsaydık mümkün değil bu işi halledemezdik. Ama benim de tabii deprem bölgesinde yaptığım çalışmalarda bir öneri sepetim oldu. Oradaki valilerle, belediye başkanlarıyla konuştum. Dedim ki ya burayı ayağa kaldırmak kolay değil. Yani sadece konut yaparak buralar ayağa kalkmaz. Burada iş merkezleri oluşturmak için tamamını, 11 tane ilin tamamını, hatta bazı yerlerde yayınlandı, belki okumuşsunuzdur, büyük gazetelerde falan, 11 şehrin tamamını serbest bölge yapalım dedim. Gelir vergisi ve kurumlar vergisinden muaf bir şekilde Buralarda o bölgeye özel diğerlerinden farklı bir şekilde statü tanınsın. 11 tane il bu şekilde ayağa kalkana kadar en az 20 sene muaf, vergilerden muaf bir şekilde gerek orada iş yapanlar için gerekse kendi içerisindeki işletmeler için böyle bir haktan yararlansın istedim. Diğeri de İskenderun. Aşağıda oraya da bir yaklaşık 10 kilometre uzunluğunda bir büyük rıhtım yaparak 110-120 tane de içerisinde iskele yaparak bütün Akdeniz'in ticaretini de oradan yeşertelim. İskenderun bir serbest şehir haline gelsin. Bu şekilde bir vergi muafiyetleriyle, çünkü tahsil ettiğimiz vergiyi iyi kullanamadığımız ortada. Hiç olmazsa vergi tahsil etmeden orada ticaretten para kazanarak bu işi çözelim dedim. Çünkü Türkiye'deki serbest bölgelerin hepsinde bir tuğlam vardır. Çoğunun kurucusuyum. Ama görüyorum ki müthiş istihdam sağlıyor ve bizim orada sektörlerimizin içerisinde bütün baktığım zaman en fazla yüksek katma değeri sağlayan sektörleri seçer hale geliyor. Bizde de kilogram değeri bunun içinde bulunduğumuz sektörde son derece iyi durumda şu anda. Güzel bir günde konuşuyoruz. Ya ben açıkçası buraya geliyorum, hem moral alıyorum, hem de açıkçası doğru yerde, doğru zamanda olduğumu düşünüyorum. Niye? Çünkü bakıyorum, defalarca buralarda konuşmalar yaptık ama buralarda derken Yalçın Başkanım hiç bu şekilde bir yerde yapmadık yani. Biz hep daha küçük toplantılara geldik. Dışarıda böyle sen fuarcılığa doğru gidiyorsun. Standları açmışsınız, ürünleri koymuşsunuz. Nereye gideceksiniz bilmiyorum. Yani her gelişimde daha mükemmel, daha güçlü ama bu sektörde şimdi ihracat var mı? Var. İhracatın olduğu yerde ben varım. Bu sektörde iç piyasa satışı var mı? Var. Satışın olduğu yerde ben varım. Bu nedir? Bizim daha önce sizlerle konuştuğumuz modelin aslında tam bir uygulamasıdır. Yani biz ne konuşmuştuk sizlerle? Koşan atı mahmuzlayalım dedik. Ya bir sürü at var Türkiye'de. Yani sütçü beygiri gibi mümkün değil. O sektörden çıkmak lazım. Oralarda onları kesimhaneye göndereceksin. Karıştırıp vereceksin. Başka çare yok. Şimdi şimdi bu sektörde ihracat var. Ya iç piyasa dinamikleri iyi, talep şartları yerinde, faktör şartları yerinde, yetişmiş iş gücü var. İş sahiplerine bakıyorum ben. Yani kendim Koluman ailesinden biriyim ama görüyorum hepsi ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyon, hepsi yetiştiler. İşçilere bakıyoruz, gidiyoruz fabrikaya bakıyoruz Tarsus'ta. Adamlar derya, diğer sektörlerde de dolaştığım bütün firmalarda aynı şekilde. Bu sektör Yetişmiş iş gücüne sahip. Bu çok önemli bir şey. Kaliteli bir iş gücü var ve bu devam ediyor. Kalitesini arttırmaya devam ediyor. En tepesindeki yöneticiler de kendilerini yenilemeye devam ediyorlar. Bunlar diğer yerlerde olmadığı için zaten bu sektör ihracatta bu kadar belirsizliklere rağmen, yani belirsizlik derken kur konusunda, faiz konusunda, enflasyon konusundaki belirsizlikleri söylüyorum. Buralarda bu kadar sıkıntılar varken siz ona rağmen ihracat artış başarısı gösteriyorsunuz. Artı iç piyasada da dinamikler iyi. Neden? Talep şartları hem iç talep hem dış talep şu anda çok uygun. Faktör şartlarınız, yetişmiş iş gücünüz, verimliliğiniz uygun. Firma yapılarınız uygun. Küçük aile şirketleri olarak başladınız. Sonra yurt dışından evlenmeler başladı. Doğru, kimisine gelin gönderdi, kimisi gelin geldi ama sektör çok dinamik ve sağlıklı bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Destekleyici endüstrilere baktığım zaman da destekleyici endüstriler hakikaten gerek yan sanayisi, gerekse ileriye doğru atılımlarımız son derece yerinde. Gayet güzel bir şekilde gidiyor. İşte bu sektör bence doğru sektördür. Desteklenmesi gereken sektördür. Arkasından mutlaka mutlaka itilmesi gereken sektördür. Niye? Bakın trende bakın. Yani eğriye bakın. Yaşanan sıkıntılara rağmen, pandemiye rağmen, arkasından depremlere rağmen, yaşanan afetlere rağmen ihracat artışı ve iç piyasada satış artmış. O zaman doğru iş yapılıyor demektir. Size ne lazım? İş gücü maliyetlerinizi biraz üstümüze almamız lazım, azaltmamız lazım. Enerji maliyetlerini biraz azaltmamız lazım ki daha iyi koşun, daha iyi rekabet edin diye. Eminim yani arkadaşlarımız bu konularda çalışacaklar, üstlerine düşeni yapacaklar. Sizin gibi doğru şekilde koşan atları mahmuzlayıp devam edecekler. Ben bu duygu ve düşüncelerle sizlere tekrar burada bir araya geldiğimiz için, beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Başkanlarıma, bütün buradaki salondaki arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun.